Sıcak olan bu son günlerde sıcaktan kaçmak için gölgelere geçiyoruz. Ama akşam ikindiden sonra 5-6'dan sonra buraya gelip gün batımının seyrini, keyfini çıkartıp hem de serinliyoruz.
Veja bem, eu não sinto muito porque eu moro na região norte do Brasil. Então é uma temperatura de 30 graus, onde à noite também é bem, bem, bem refrescante. Talvez os nossos colegas, os nossos amigos sintam mais porque eles moram no sul, que a temperatura seja mais baixa. Mas a Capadócia, com sol, com frio, ela é maravilhosa.
Gündüzleri kavuran bir sıcaklık ve gecede bir serinlik var burada. Yani şu an bile bizim bazı köylerimizde bu bozkır ikliminin özelliğinden dolayı yorganla bile yatabilirsiniz. İşte dünyada ölmeden önce yapılması gereken bir şey. Kızılçukur Vadisi burası. Burada günü batırmak. Abartısız gün batımının en iyi olduğu dünyadaki ilk 10 yerden bir tanesidir Kapadokya. Güneş batmaya yakın buraya bir serinlik çözer. Hatta tatlı bir rüzgar var şu anda. İşte o serinliğin keyfini çıkartmak için misafirlerimiz Kızılçukur Vadisi'ne gelir. Hem güneşini batırır hem burada sıcak çayını demler ve o manzarayı da keyfine vararak seyreder. Gündüzleyin özellikle sıcaktan bunalan turistlerimiz gün batmaya yakın buraya gelirler ve serinliğin keyfini çıkartmak için burada güneşin batışını izlerler.
Rengi şarap içilmez böyle.
Posso falar.